Arkadaşlar herkese merhaba. İyi akşamlar. Şimdi bagaj amortisörlerimi değiştireceğim. Fakat çekerken yardımcı olabilecek arkadaşımız olmadığı için, kimse olmadığı için sadece birkaç öneride bulunmak için bu videoyu çekiyorum. Çünkü bu bagaj amortisörlerinin çeşitli boylarda olanları var yansanayi olduğu için. Orijinalleri bayağı pahalı. Ben en yakın boyutta olarak şunu buldum internetten. Bu şöyle göstereyim. Hemen hemen birebir boyda. Şimdi bunun uzunlarından da var. Çifti 50-60 lira kadar paraya. Bu da aşağı yukarı aynı bir paraya aldım çiftini. Fakat uzunlarında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Cama dayanıp camı patlatma riski var. Yani benim sadece bu videoyu çekmekteki amacım bu amortisör değişimi yapacak arkadaşlar şunun boyutuna dikkat etsinler. Yoksa değiştirmeyi bence böyle kullansınlar. O camı patlatmaktan iyidir. Şimdi ben bunu değiştireceğim arkadaşlar. Değiştirdikten sonra ayrı bir video belki çekerim. Belki de çekemeyebilirim. İsterdim değiştirirken size bunu paylaşmayı çekip, ama şu an için kamerayı tutacak arkadaş yok. Bundan dolayı yani benim önerim, hani illa kapak sert kapanıyor diye gidip uzun da olsa alayım ben bu amortisörü değiştireyim mantığında hareket etmeyin. Sonra camınızdan olursunuz arkadaşlar. Ha, bunları alıp kestirenler de varmış. Ya ben ona girmedim o olaya. Araştırdım bayağı, gruptan arkadaşlarımızdan da yardımcı olanlar oldu. Şuradan Halil abimiz var. Buradan kendisine selam ediyorum. Kendisi değiştirmiş, bana da internetten tavsiye etmişti. Aldım. Ben bunları alalı belki 3 ay oldu ama işte zaman olmadı. Hem değiştireyim hem de video çekeyim için bekledim. Yine istediğim gibi video olmuyor ama en azından sadece sizleri uyarmak istedim. Bunların uzunlarını almayın arkadaşlar. Yoksa cama vurdurup bagaj kapağını camınızın patlamasına sebep olabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.